Ey millete be millet, hatta tu nebi millet, tu nabi devlet. Değerli dostlar, bu sözlerin sahibi Büyük Kürt filozofu AHMEDÊ XANÊ. Bu videomuzda AHMEDÊ XANÊ'nin hayatını anlatacağız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. AHMEDÊ XANÊ on yedinci yüzyılda yaşamış Kürt edebiyatçı, astronom, şair, tarihçi ve İslam alimidir. AHMEDÊ XANÊ'nin hayatı. AHMEDÊ XANÊ bin altı yüz elli ya da bin altı yüz elli bir yılında Ağrı Doğu Beyazıt'ta doğmuştur. Babasının adı Şeyh İlyas, annesinin adı Gülnigar'dır. Pinyanişi aşiretinin bir kolu olan Han kabilesinden olmasından ötürü AHMEDÊ XANÊ olarak tanınmaktadır. AHMEDÊ XANÊ bin yedi yüz yedide Doğu Beyazıt'ta ölmüştür. Türbesi Ağrı Doğu Beyazıt'tadır. AHMEDÊ XANÊ'nin eğitimi. AHMEDÊ XANÊ ilk eğitimini aile içinde babası Şeyh İlyas'tan fıkıh derslerini alarak başlamıştır. Ardından Beyazıt'taki Muradiye Medresesi'ne gider. Daha sonra Ahlat ve Bitlis medreselerinde öğrenim görür. Botan ve Mezopotamya'da devam eder öğrenimine. Bağdat, Şam, Halep ve İran medreselerinde de uzunca yıllar öğrencilik hayatı yaşar. AHMEDÊ XANÊ özellikle Suriye medreselerinde Antik Yunan felsefesini, Mezopotamya ve İran medreselerinde ise İslam felsefesi, astronomi, şiir ve sanat tekniğini öğrenmiştir. AHMEDÊ XANÊ'nin Kabe'yi tavaf ettiği, Mısır'a gittiğini yazdığı eserinin içeriğinde açıkça görülmektedir. Her yerde isim yapmış alimleri araştırır, ilmi ve bilimi daha da ilerletmek için onların yanında diplomasını aldıktan sonra Beyazıt'taki Muradiye Medresesi'nde eğitim vermeye çalışır. AHMEDÊ XANÊ, Şehabettin Sühreverdi, Farabi, Fakih Teyran, Molla Ahmed Cezeri, Platon, Aristoteles, Muhyiddin İbn Arabi, Ali Hariri, Firdevsi ve Ömer Hayyam gibi daha birçok büyük şahsiyetten etkilenme düşünceler ortaya koyar. AHMEDÊ XANÊ bu birikimini dört ayrı dilde dile getirir. AHMEDÊ XANÊ iyi bir eğitmen ve dil uzmanıdır. Dönemin felsefi, teolojik ve edebiyat bilgilerini iyi özümsediği ve bu yönüyle yetkinleştiği anlaşılıyor. Felsefe tarihi, dinler tarihi, Kürt edebiyatı, folklor ve tarihi konusunda da derin birikimi vardır.
Ayrıca Kürtçenin yanı sıra Arapça, Farsça ve Osmanlıca'ya oldukça hakim olduğu biliniyor. Şiirlerindeki derin kültürel birikim ve bilgi hayranlık uyandıracak düzeydedir. Memuzin adlı temel yapıtında her olayı ele alışı derin bir çözümleme biçimindedir. AHMEDÊ XANÊ, halka çok kolay bir şekilde dini eğitim vermek için hem Arapça hem de Kürtçe diline çok pratik ve halkın kavrayabileceği metotlar geliştirir. AHMEDÊ XANÊ'nin özellikle çocuklar için Nubihara Biçukan adlı eseri yazar. Nitekim eserinde ne jiboy sahip revacan, belki jiboy piçuken kurmancan diye ifade etmiştir. Yani eseri küçük çocuklar için yazdım der. AHMEDÊ XANÊ, İshak Paşa Sarayı'nın temeli atılırken bin altı yüz yetmiş dört yılında dua okumuştur. Daha sonra Beyazıt'taki Muradiye Camii'nde imamlık yapmıştır. Beyazıt Bey'i Mir Muhammed'in divan katipliğinde bulunmuştur. Onunla yakınlığını, ona sevgisini bir şiirinde ifade etmiştir. Ölümüne dair üzüntüsünü belgelemiştir. Mir adına İran sınır serdarı ile alınan karara imza atmıştır. AHMEDÊ XANÊ'nin düşünceleri. AHMEDÊ XANÊ'nin siyasi özlemi, düşünceleri açıktır ki o dönemin genel atmosferinden doğmuştur. Bu dönem Kürt düşün hayatının geri olduğu açık. Ancak bu Kürt düşünce ve edebiyat mirasının hiç olmadığı anlamına gelmiyordu. Önemli bir düşünce ve edebiyat mirasına sahipti. Fakat bu Kürtlerin sosyoekonomik koşullarından dolayı yaygınlık kazanamamıştı. Çok dar sınırlar içinde düşüne hapsolmuştu. Bu bir idari yaptırımdan çok sosyal ve kültürel nedenlerden kaynaklanıyordu. AHMEDÊ XANÊ daha çok birlik ve ittifak parolalarını kullanarak sesini yükseltiyor, Kürtlerin kendi aralarındaki çelişkilerine de dikkat çekiyordu. Bu tür şartlar altında beyler AHMEDÊ XANÊ'yi anlayamadılar. Böylece bu modern düşünceler pratikleşmeyip sonrasız kaldı. AHMEDÊ XANÊ'nin en önemli yönlerinden bir tanesi de yurtsever ve halkçı oluşudur. Birçok aşirete bölünmüşlük kendisi için en temel sorundur. Denilebilir ki tüm düşüncelerinde ana tema budur. Bu nedenle Kürtlerin birliği, Kürtlerin diğer halklar gibi özgür yaşaması, Kürt kültürü ve dilinin özgürce gelişmesi için feryat eder. Tüm bunları sağlamanın yolunun çağdaş bir millet olmaktan geçtiğine inanır. Kürtlerin aslında hiçbir yönüyle komşu halklardan geri olmadığını, yalnızca birlik ve iyi yöneticilerden yoksun olduğunu savunur. Bu nedenle şiirlerinde komşu halkların sanatıyla, dilleriyle yarışır ve bununla Kürtlerin sahip olduğu yeri dile getirir. Ancak AHMEDÊ XANÊ'de başka halkları karşısına alan bir milliyetçiliğe rastlanmaz. Tam tersine AHMEDÊ XANÊ hep eşitliği gösterir. Komşu halkların kültürel, tarihsel, dinsel yakınlıklarını kardeşlik olarak görür. Kimi şiirlerinde Her bir mısrasını ayrı bir dilde Kürtçe, Farsça, Türkçe, Arapça şeklinde ifadelendirdiği dörtlüklerde sembolize eder. AHMEDÊ XANÊ'NİN ESERLERİ Memuzin, Nubihara Biçukan yani Küçüklerin Baharı, Akideya İmane yani İmanın Akidesi veya İnanç Risalesi. AHMEDÊ XANÊ'NİN Kürtçe eseri genel anlamda İslam'ın temellerini içeren dini konuları işleyen bir kitaptır. Şiirsel bir dille yazılan kitap yetmiş üç beyitten oluşmaktadır. Akideya İslam'ı, İslam'ın akidesi. Fi Beyani Erkani İslam, İslam'ın temelleri. Erdê Xweda, Allah'ın arzı. Astronomi ve coğrafya ile ilgili eserdir. Divana Helbestan, şiir divanı. Şiiren filozofi, filozofik şiirler. Bunların yanı sıra AHMEDÊ XANÊ'NİN bir takım çalışmaları da olmuştur. AHMEDÊ XANÊ, Kürtler, Kürt edebiyatı ve Kürtçe ile ilgili pek çok çalışması oldu. Kürt talebelere Kürtçe eğitim vermek için medrese kurdu. İlk Kürtçe-Arapça sözlük olan Nubihara Biçukan eserini yazdı. Astronomi ve coğrafya üzerine ilk kez Kürtçe kitap yazdı. Felsefe üzerine ilk kez Kürtçe eser yazdı. Kürtlerin birliğini savunan ilk kişi oldu. Kendisinden sonra gelen bütün Kürt bilginlere ilham kaynağı oldu.